Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte odamı değiştirdim. Bu arada e, yani küçük bir sorun oldu. Benim gözlerim bozuldu arkadaşlar. Yani çok değişiklik oldu arkadaşlar. Şimdi o değişiklikleri söyleyeceğim. Köpek aldım. Köpeğin böyle oyun yeri falan. E, benim iş telefonum geldi. Böyle işim bana telefon vermiş iş yerinden böyle arıyorlar. O iş için bir telefonum. Burada böyle süs oyuncaklarım, eşyalarım falan var arkadaşlar. Burada bunlarla işte böyle oynuyorum. Bunlar böyle çantam. Bu çantayı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. İçinde sarı bulunur. E, bunları falan biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Sadece böyle yatağımı falan filan değiştirdim arkadaşlar. E, çok az kısa bir video oldu. E, odamın yerini değiştirdim videosuydu bu da yani. Amacı buydu bu yüzden. E, hepinizi seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.